Bakalım bize ne hazırlamışsın kaptan Avery. Sam nerede? <laughs> Aa o burada. Sam! Sakin ol kardeşin yaşıyor. Salak hepimizi öldürtüyordu. Onu çıkarıyorum buradan. Hayır, çıkarmıyorsun. <laughs> Reyf al olsun tamam mı? Bırak kardeşimi kurtarayım. <gülüyor> <gülüyor> Yaptığı onca şeyden sonra. <laughs> Asalete bak. Ama olmaz. Burada böyle beklersek hepimiz öleceğiz. Bunu mu istiyorsun? Öyle demedim. Ne diyorsun Nadin? <laughs> Seni ayakta görmek güzel. Bir iyilik yapıp Nate'in silahını alsana. Ver şunu. Ona güvenebileceğine emin misin? Ha? Seni ilgilendirmez. Aramızı karıştırmaya çalışma. Nate. Biz Nadin'le ortağız. Ben ortağımı aldatmam. Şuraya geç. Sen ve kardeşinse en başından beri cömertliğimi kullandınız. Beni devre dışı bırakmaya çalıştınız. Öyle... Ne yapıyorsun sen? Şimdi de sen silahını ver. Nadin. <laughs> bir kez daha sormayacağım. yaptığın çok büyük bir aptal saçmalama. Şuraya bak. Nadin <laughs> yeter. Yüce tanrım. Bak dedim. Tamam sadece bir iki iskelet. Ne olmuş yani? Ben sizin kadar tarihten anlamam. Ama o ikisinin kim olduğunu iyi biliyorum. Tamam söyle o zaman. Ever ve Tür bunlar. Birbirlerini öldürmüşler. İyi olmuş. Ne var bunda? Bu hazineye kafayı takan herkes hak ettiğini bulur. Nasıl yani? Bizi ölüme mi terk ediyorsun? Aa ben gidiyorum. Ölüp ölmemeniz umurumda değil. Nadine! Bekle! Görüşürüz Reyf. Nadine! Nadine! <laughs> ha, şu lanet olası kapıyı aç hemen! Reyf gitti artık! Hadi yardım et de çıkabilelim buradan! Aa, hayır. Hayır. Hayır olamaz, hayır. Sen senin için yardım et, ben de kapıya el atayım. Hayır, şu anda tamam. bu altınların hiçbirinden tamam. zevk almam mümkün değil. Çünkü sen ve o beş para etmez kardeşin hala hayattasınız. Hey, tamam. Sadece sakin ol. Eskrimi dışarı çıkınca çalışırsın. Nate, kapa şu çeneni. senin için bile. Delilik mi istiyor? Nathan Drake bir deli ve onun koca ordusunun peşinden Şambala'ya girdi. Ah, aman tanrım. Nathan Drake, Rübülkali çölünün ortasında kayıp bir şehir buldu. Ah, Hadi buradan birlikte çıkabiliriz. Nathan Drake, efsanevi El Dorado'yu buldu. <laughs> Hadi Rafe, yeter! Nathan Drake, bir efsane. <laughs> Bunu bana söyleyen adamı vurmuştum biliyor musun? Hadi, beni pek sevmiyorsun tamam ama yapma. O kadar şanına rağmen neyit hiçbir şeyin yok. Sen bir hiçsin. Yoluma çıkma diye seni uyarmıştım. <laughs> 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 Ben Avery'i bulmak için elimdeki her şeyi feda ettim. İki tane beceriksiz hırsızın, bunak bir düzenbazın, işi bitmiş bir gazetecinin hepsini almasına izin vermem. Yeter! O ezikler grubunu o kadar önemsiyorsan arkadan onları da Angar kötü. İşte böyle. Kılıç kullanmayı biliyor musun? Evet. İşte. Aa, zevkli olacak. Ha <laughs> <laughs> Aa <laughs> <Açıldı mı? Gülüyor> <Kolaylakları açıldı. Gülüyor> adama. Biraz çizildi ney? Ha. Hala keskin. Gördün de senin beni. Ah! <laughs> <laughs> あっちへつかね。 Anlıyor musun, Ned? O gösterişin altında büyüklük hayalleri olan... ...küçük, üzgün bir çocuksun sadece. Uh, bu arada, eskilimde boktansın. Elveda, Nathan Drake. Nathan! <güler> <güler> Pes etmeyi bilmiyorsun değil mi? Çok güzel! Hayır mısın zaten? Ay geldin bana. Senin bu ne hepsini. Istediyse... Yani her sen... şey. Ha bunu hak ettim. Hepsini. Hazineyi mi istiyorsun Reif? Hepsi senin olsun. Olmuyor. Hadi. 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 Dinle. Dinle. Tek istediğim hazineyi birlikte bulmaktı. Hayır, e, başardık. Başardık kardeşim, tamam mı? Sorun değil. Hayır, başka bir yol olmalı. Neydi, neydi? Gitmen lazım. Gitmen lazım. Yol olmalı. Başka yolum yok. Hadi Nathan, kurtulucunu görmem lazım. havaya uçacak hadi. İşte, buldum. Ne yapıyorsun? Ben bana. Olsun. Sen başını aşağıda tut. Salih, tamam, onları buldum. Neredesiniz? Buradayız. Her şeyi aldın mı? Evet, galiba. Unuttuğum bir şey varsa da onları satabilirsin Salih. <laughs> Seni evine bırakabilirim istersen. Sonra içki servisi ve şöyle rahat koltukları olan bir bıçak iyi gider. Artı <laughs> bizim konuşacak bazı şeylerimiz var. Evet, öyle. Ve bir daha gece yarısı son kez diye beni sakın aramaya kalkma. <laughs> Söz. Teşekkürler Salih. Güle güle evlat. Araya açma olur mu? Gelecek sefere biralar benden. Bunu sana hatırlatırım. Ve sonra tavşan <laughs> bir şekilde kaçıyor ve müdürün yatağına küçük tavşan sürprizleri bırakıyor. Oh, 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 oh. Ne anlatıyorsun sen? <laughs> um, Senin küçük sihir numaralarını. Ah pislik. Sahne adın neydi? Hadi söyle. Yüce Nate. <laughs> Komik değil, gayet mantıklı. Ona göre gerçekten <laughs> bayağı iyi. Aha. Ee, sen seninle tanışmak güzel bir tecrübeydi. El mi sıkışacağız? Ee, be, pek. Düzgün veda edelim kardeşim. <laughs> hey, bu man kafaya sahip çık tamam mı? Evet tamam. Ben de birazdan geliyorum. Tamam. <laughs> Ondan hoşlandım. Tanrı yardımcısı olsun sana çok aşık gibi. <laughs> Öyle değil mi? Ben teklifim hala geçerli. Ya çok sağ ol ama böyle iyiyim. tamam ama bak biz bu konuyu ondan konuştuk değil, için rahat olan ol. değil biraz ondan dolayı ha. tamam ama aslında şöyle düşündüm de evrenin hazinesini bulunca bu bana bu bana yeterdi ha. tersine biraz <laughs> içinde bir şey hissetmeye başladım sanki boşluk diye Evet sonraki macera ne kadar heyecanlı olursa olsun sonunda ...hep içinde aynı iste kalıyorsun. Bazen neyi bırakıp... ...neyle devam edeceğine... ...karar vermen gerekiyor. Şey... ...bence daha oraya gelmedim. Ve ayrıca... ...benden birkaç antik şehir öndesin... ...ve beni geçmene göz yumamam. Sana birkaç tane bıraktım. Ha, sağ ol be. Ha işte... ...aracımız da geldi. Evet. Aa, sen nerelere geldik. Evet öyle kardeşim. Gabriel. Bak benim yapmayacağım şeyler yapma tamam mı? Hadi oradan yürü. <laughs> Arkadaşın var mı? Evet. Ee, Victor. Sen ne yapacaksın, hı? Hmm. <laughs> bu... Evet, bu işe başlamadan önce. Nasıl desem, bir takım değişik işlerle uğraşıyordum. Bir takım demek, hı. Hmm. Tehlikeli mi? He. Bu insanlarla, evet. Hep öyle olur. Şey, birini tanıyorum galiba. Hapisten yeni çıktı. Böyle bir iş için ideal adam olabilir. Oh, bilemiyorum. Güvenilir biri midir? Sayılır. Portekizcesi nasıl? Ha. Quando marido volta para kazan. Bu ne demek? Kocan ne zaman eve dönüyor? İş görür. Hadi gel. Hey, bu prolardan daha var mı? Şansını zorlama. Günaydın. Gerçekten de öyle. Gerçekten de öyle. <gülüyor> <gülüyor> tamam dinliyorum. Neler oluyor? Büyük bir sözleşme mi imzaladık? Aa, daha iyisi. Jameson Marine'i satmak üzereyim dostum. Şaka yapıyorsun. Evet. Vay be. E peki o zaman tebriklerimi iletebilirim yani. Şey henüz erken ama onun da sırasının geleceğinden eminim. Sıkı pazarlık yaptılar ama pazarlığın sonunda da bir orta yola vardık sanıyorum. E ee, bu harika. Evet. Kalacak mısın peki? Hayır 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 hayır. Sanırım gidip biraz dinleneceğim. Ailemle takılıp balık tutmaya falan gideceğim. <laughs> Senin için sevindim. <laughs> bu mekanı satın alacak olan enayi kimmiş? O oh, uh, sensin. <laughs> ne? Hayır ciddiyim ben. Aa, evet cidden. <laughs> bekle James'e. Hey bekle. Bekler misin bir? Hey. Günaydın beyler. Burada ne yapıyorsun? Hmm, son bir bakış atarım diye düşündüm. Eşine anahtarları verdim <laughs> Tam bile. Tamam şey bu. Mükemmel. Gerçekten mi? Evet. Bilmeni isterim ki burayı alarak akıllıca bir yatırım yapacaksın. Doğru olanı yap. Karar verince ara. Anlaştık. Selam. Selam. Sen cidden James'in marini mi alıyorsun? Biz James'in marini alıyoruz. Ha. Tamam. Nasıl? Neden? Çünkü Malezya açıklarındaki bir atık çıkarma işine dair dedikodular duyunca yıkanmış ah, dedim. Hayır, tat bak. Libertalia'dan pusu zor kurtardık zaten. Evet. Elena yasa dışı bir iş almak mı? Bu, bunun sonunu sen de biliyorsun. Kim yasa dışı dedi ki? <laughs> bak. Bu bu sabah geldi. Yasal mı bu? Evet. Eski bağlantıların Malezya'da çalışma izni almak için hünerlerini konuşturdu. <laughs> Harika oldu. Rüşvete bile gerek kalmadı. Bu güzel bak. Çünkü bütün bunları karşılayabilmemiz nasıl mümkün olur hiç bilmiyorum. İşte. Elini uzat. Ne? Bana elini uzat. Hadi. Hadi. Nereden çıktı bu? Ceketimin cebindeymiş. <laughs> Bir sürü vardı yani. Bir sürü mü? Sam. Sinsi <laughs> Elif'in teki. Evet. Tabii çoğunu buradaki girişimimize harcamalıyız. Yeni kamera ekipmanı falan işte. Kamera ekipmanı mı? Evet dalıp yeni yükler çıkarmaya başladıkça küçük bir ekiple falan anlaşıp her şeyi kayda alarak eski şovumu canlandırırız. Hani ne oldu bizim şu sıradan hayat hayalimize? Düşünüyorum da normal bir yaşam sürme çabamız biraz fazla kaçtı. Dinle. Ben o adadayken... Gerçekten macerayı özledim. Bizi özledim. Şimdi sevdiğimiz şeyi yapma şansımız var. Ama bugünden sonra yasalara göre hareket edeceğiz tamam mı? Ve çekimleri de ben yapacağım. Tabii ki o çok pahalı kameramla. <laughs> Vay. Hepsini baştan sona planladın değil mi? Az çok. Ama bak dinle, İstediğin an hepsini bırakabiliriz. Ne? Hayır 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 hayır. Ha. Jameson'le erken emekliliğini bir çırpıda mahveden adam olmak istemiyorum. Bu zalimce olurdu. <laughs> Tabii ki. <laughs> Hiç kolay olmayacak. Hiçbir şey o kadar kolay değil. Ee? Ne diyorsun Nathan Drake? Tabii ki elbette. Hmm. Evrak işleriyle uğraşmadığım sürece sorun yok. <laughs> Ama ben de yapamam. Ellerim kamerayla dolu olacak. Ben de dalış işleriyle uğraşıyor olacağım. Tamam. Peki sırayla o zaman. Tamam. Ya da... Hmm. Bunun için kapışırız. Cidden mi? Hayır bak kendimi geliştiriyorum. Usulaşıyorum. Ha, hayır. Eskisine göre el ve gözüm çok daha iyi. Cidden. <laughs> Bunu sana tekrar yapamam. Oynamaktan korkuyorsun. Hayır asla Bu korkmuyorum. Bu korkunu ölçmeye kalksak on üzerinden kaç eder? 3 e, gibi. O zaman bence gel sen onu 11 on yap. Tamam mı? Çünkü bir... canını okuyacağım. Öyle mi? Evet. Bak bak bak. Ha peki.